Merhaba Androidci kardeş takipçileri, ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte klasik koçbaşı mücadelesine girdim, onu göstereceğim arkadaşlar. Destemi göstereyim ilk önce size. Destem e, zorunlu bir kere koçbaşı. Koçbaşını şey yapmak için de mezarlık. Mezar, mezar taşı yani, mezarlık değil. Dev ve alev topu. Arkasından dev, cellat ve tabii ki de dart goblini. Çarpma olması lazım bunu durdurmak için. Bir de buz büyücüsü yavaşlatmak için. Devin arkasından bunu yol, e, Dart Goblin'i yolluyorsun. Sonra Cellat'ı da yollayabilirsin. Çok güzel bir combo. Şimdi hemen maça geçelim isterseniz. üç taç çekeriz. Geç bir tane attım maç. Onda adam maçtan ayrıldı. Yenemeyeceğini anlayınca. Yendim onu da. Hemen şöyle başlayalım. Şöyle. Şuraya bir koyalım. dört iksir koçbaşı. Yani güzel. Lan ne yaptın ya? Şöyle dev yetişirse şuraya. Güzel olacak. Tamam. Adamda da cellat var ha. Şunu çarpmalayalım. Ah, tam yetişken çarptık ha. Al şu bombacıyı. Tamam. Öf ya. Şöyle alev. Ah, yanlış attım. Oo, <laughs> öldü. Şöyle. Şunu hiç kullanamadık ya. Bu rakip ters geldi. Şöyle basayım. Şunu büyücüyü de atayım arkasından. Şöyle bir gidelim. Dev olmadan. Öf ya. Kardeş az önce yenmiştim, neden böyle oldu? Ben şuradan şöyle bir dev. Şuradan bir cellat. Tamam ya. Öf. Çok vurdu. Fail ya. Fail üstüne fail ya. Şöyle ben de koçbaşı atayım o zaman. Şöyle bir de buz büyücüsü. Dart Goblin hemen ölüyor ya.
Al işte. Ha, gül gül. İnşallah öbür güzel olur. Destede bir değişiklik yapmayacağım. Yani güzel bir deste ama kullanamıyorum. Domuz binicisi alabilirim. Evet. Şöyle dev yollayacağım. Ha, direkt yollama kardeş. Direkt yollama yani. Heh, mezar taşına çektik. Ne oldu lan? Boşuna attım çarpmayı ya. Allah. Güzel. Vallahi güzel. Onu karşılayacak bir kartım yok, o yüzden alev topu atacağım. Ağlıyoruz şöyle. Güzel. Dev arkası koçbaşı yapacağım. Al işte. Yapamayacağım. Ah oh, çok güzel oldu. Benim kuleye de vurdular. Çok... Hep hep geç çarpıyorum şunu ya. Al onu. Tamam. O zaman onu attıysam biz de şöyle atalım. Vur oduncuya. Dart Goblin. Tamam. Deve atalım şimdi. Evet, şöyle bir dev salalım. Ya o deve saldırmayacak değil mi ya? Üf. Kardeş, neden böyle olmak zorunda? Direkt binaya saldırıyorlar ya. Domuz binici gibi. Ya minyonlar geliyor. Heh, tamam. Şöyle. Atacağım varsa, var ne varsa. Devi de yetiştirsem güzel olacak. Evet, güzel oldu şu anda. Devin arkasını e, gördüğünüz gibi cellat, buz büyücü, dart goblin falan atın. Kesin kulesi de yani.
Güzel. Son, sonda rush yaptık. Atak yaptık. Aldık kuleyi. Şöyle geriden bir cellat. Ana. Tamam. Yendik. Bir maç daha atalım. Öyle bitireyim videoyu. Zaten kombosu gördüğünüz gibi e, devin arkasına yolluyorsunuz. Tamam. Yani o kadar. Şöyle arkadan yollayacağım bunu. Şarjlansın. Tamam. Şuradan da dev. Ve arkası Dart Goblin yetişirse şunu almak için. Oha, Dart Goblin minyonları üç atıyor. üç tane de. Çarpla. Yetişemedim. Hasar yedik kuleye ya. Ölmeden önce bir kere vuracak ya. Allah Allah. <laughs> Lav tazı da var. <laughs> Ya oğlum ya. Öf. Kardeş. Ne yaptın? Şöyle yapalım. Lav tazı buraya gelsin. Neden o gelmiyor? Yanlış mı koyduk? Of ya. Oğlum neden yanlış koyduk ya? Bu geldi. Yalnız oraya aldı adam. Tamam. Ne yapalım? Şuradan dev atalım. Arkasından da koçbaşı. dört iksir zaten. Güzel. Tamam, kuleyi aldık ya. Kuleyi aldık. Şöyle. Şimdi buradan cellat atacağım. üçe gideceğim şu anda. At da o. O iki tane cellat oldu. Şunu alsak güzel olacak. Vur. Vur Dart Goblin vur. Vur. Tamam üç. Hadi be. Neyse bir alev topunu alırız. Şuradan gidelim. Ben üç alacağım oğlum. Alev topu gelsin. Şöyle şunu, Allah ya internet çekmiyor ya. Şöyle alev topunu da attık mı? Tamam ben de. Gördüğünüz gibi çok yani ben sevdim desteği. Bununla beş tane yapabilirsem alacağım koçbaşını. Ya, yapamazsam da bir daha gideceğim. Sonuçta on taş yani. Az. yüz taş olsa giremem de.
Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın, kendinize iyi bakın ve bay bay. yüz taş olsa giremem de. Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın, kendinize iyi bakın ve bay bay.
Swirl.